Merhaba arkadaşlar. Yine ayakkabı videosuyla karşınızdayım. İlk önce bundan başlayalım. Eşi çıktı valla. Eşi çıktı. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Siz çekilin bakayım. Siz çekilin. Hmm, tamam. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Aa, eş çıktı yine arkadaşlar. Sarı topuğun eşi. Sarı topuklunun eşi. Tamam, buradan artık biri yok. Şunların biri yok. Arkadaşlar. Hmm, galiba sesim sesim kısılıyor. Ay. Aa, ay. Çok güzel, bir dakika şey buldum. En sevdiğim mavi ayakkabı. Ama düşüyor işte. O yüzden artık onu sevmiyorum. Arkadaşlar düştüğü için artık bunu sevmiyorum. Aslında çok seviyordum. Düştüğü için artık sevmiyorum. Artık burada biri olan var mı? Bakayım. Bir bu var. Şu var. Bir şu var. Bir de o mavi vardı. Öbürü yok. Evet. Bunların biri yok. Yine yok. Şu kutuda kesin şu şu pembenin birini bulacağız. Bakalım var mı? Evet, varmış. Ay, çok güzel. Arkadaşlar bu ikisi böyle yan yana durunca çok güzel gözüküyor. Desenleri de aynı olduğu için e, güzel. Evet. <gasps> Çok Bella'nın ayakkabısını buldum. Delirdim o zaman. Ne oldu? Annem bize sürpriz yaptı. Sürpriz cadısı yaptı. Neyse ben gitmeyeyim, sizle uğraşayım. Ben çünkü en çok sizi seviyorum. Yani siz olarak video çekmeyi seviyorum. Ama sizi de seviyorum. Abone olup like attığınız için. Ee, şimdi. Hı, tamam. Pembe terlikleri buldum. İyi, güzel. Güzel. Evet. Mavi terliği de buldum. Siz buradan bakıyorsunuz ayakkabılarımıza değil mi? Güzel ayakkabılarımıza bakıyorsunuz değil mi? Aa, şey buldum. Ne buldum? Ne buldum? Şaşırdım. Şaşırma. Ha tamam. Kırmızı ayakkabının birini. O o fırladı. Arkadaşlar özür dilerim. Efendim Nisa.
Tamam, benim yerime oturma. Arkadaşlar şimdi yemeğe gidemem. Ben sizinle durmak istiyorum. Evet. Uzun topuk. Ben bunlardan korkuyorum. Acayip korkuyorum. Ama Barbie'lerim işte giyiyor. İşte. <laughs> Seviyorum. Barbie oynamayı da seviyorum. Ayakkabılarını giydirmeyi de seviyorum. Barbie eviyle oynamayı da seviyorum. Ama işte bu Barbie, Barbie'ler sığmıyor. Barbie, Barbie'lerin evi ayrı. Pocket'ların evi ayrı. Bizimki şu an pocket evi. Sadece po Polly Pocket evi. Evet. Bir Barbie evimiz olsaydı. Ay, aa, bir dakika. Beyazlardan en sevdiğim zaten bir tane beyaz ayakkabım var. O da şu arkadaşlar. Ee, güzel güzel bakıyorsunuz değil mi benim güzel ayakkabılarım arkadaşlar? Tamam. Anne video çekiyorum. Evet. Arkadaşlar. Yamuk olmuş. Evet. Babetlerimizi de bulduk. Artık mavileri ayırabiliriz. Bu kutuya pembeleri koyalım ilk önce. Arkadaşlar hep ayakkabı videosu çekiyorum çünkü en çok ayakkabılarımız dağılıyor. Gerçekten en çok ayakkabılarımız dağılıyor arkadaşlar. Arkadaşlar şu pembe koymayı unuttum. Evet. Geldik mavilere. Çok güzel. Evet. Şu da mavi. Tamam. Arkadaşlar beğeniyorsunuzdur benim ayakkabı videolarımı. Hep bozuluyor. Ben de sizinle yapmak istiyorum. Hevesleniyorum. Mesela boşuna gelme.
Ya mutfakta bizi bir şey bekliyor.
Ya boşuna gelme işte. Video çekiyorum.
Gel. Ben mutfakta video çekiyorum bu arada.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Oo, Nisa abartma bak.
Ne abartması canım?
Bay bay arkadaşlar. Bugünlük bu kadar olsun. Sizi seviyoruz.
Benim de canım.
Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay arkadaşlar.